Meydana getirirse gold tarafında, ekstra olarak spot altın tarafında da yukarı yönlü fiyatlamalar, yeni revizeler olacaktır.
Evet. Peki şimdi bu hafta sizin için ne kritik olacak piyasalarda?
Borsa tarafında mı?
Evet.
Bu hafta takip edebileceğimiz bizim birkaç tane önemli seviyemiz var Borsa İstanbul tarafında. Özellikle baktığımızda 2057 seviyelerinin bugün US 30 dahilinde, US 500, US 2000 dahilinde ABD piyasalarının pozitif olmasıyla, ekstra olarak Avrupa tarafındaki vadelilerin de pozitif olmasıyla güne biz borsa tarafında pozitif başladık. Bunun yanında ekstra olarak 2057 direnç seviyelerini test ettik, 2060'lı seviyeleri. Ancak bu rakamları kıramadık. Görünümün çok ciddi manada pozitif olması açısından. Ancak borsa tarafında XU100 endeksinin 2050 üzerinde kapatması dahilinde piyasalarda tekrardan yönün yukarı yönlü olabileceğini düşünüyorum. Ancak günlük kapanışlarda 2050 seviyelerinin takip edilmesi gerekiyor. Ekstra olarak baktığımızda 1980 ve 1988 altındaki kapanışlarda ve Rusya-Ukrayna krizinin tekrardan gündeme gelmesiyle ciddi manada sorunlarla alakalı haberlerin piyasaya pompalanmasıyla 1980-1988 destek noktalarında tekrardan deneyebiliriz ve burada bir ayı tuzağı oluşturulabilir. Yatırımcıların doğrudan pozisyon kapatmayı değil de ihtiyatlı ve temkinli olmalarını öneriyorum. Bu seviyelere dikkat etmeleri gerekiyor. Buranın altındaki günlük kapanışlarda da pozisyonlarını stop alabilirler. Ancak Rusya-Ukrayna krizi ciddi manada çözülmedi. Bu ne demek oluyor? Ciddi manada çözülmemesi. Testere piyasalarının aslında devam ettiğini bizlere gözlemliyor. 2038'lerde kapatmıştık Cuma günü itibariyle, pardon 2032'li seviyelerde. Bugün 2057 denendi ve ardından tekrar 2050 seviyelerine, 2052'li seviyelerde kendimizi tekrardan görüyoruz ve sürekli 2057-2060'lı seviyeleri borsa tarafında test ettiğimizi görüyoruz. Yani borsa tarafında bu Rusya-Ukrayna krizi çözülmediği sürece testere piyasalarının devam edeceği, yatırımcıların ciddi manada psikolojileriyle oynanacağını ben ekstra olarak belirtiyorum. Ama 2050-60 seviyelerindeki kalıcılık sağlanırsa ve 2100 üstü bir kapanış da gerçekleşirse borsa tarafında orta vadede ve uzun vadede ben borsanın yönünün gerçekten güzel bir bilançolarla birlikte yönünün güzel yukarı yönlü fiyatlamaların revize olacağını düşünüyorum.